Bugün yine Çılgın Oyuncu'yla berabersiniz. Bugün yanımda Eren Reis var. Nasılsın Eren Reis?
İyiyim. Ne yapayım işte. Yine video keyfi.
<laughs> Eren Reis <laughs> bulmaya gidiyoruz. Bayağıdan beri video atamıyorum arkadaşlar. İşlerim vardı yani. Boş vaktim yoktu. Bir de okuldan da geç geliyorum. O yüzden hiç video atmaya imkanım yoktu. Özür dilerim, bundan sonra aralıksız video atacağım yani. En fazla bir gün falan, bir gün sürer atmadım. Ondan fazla da sürmez. Ha, Eren Reis'i buldum karşıda.
Gel. Şurada köprü yapalım ya.
Bakayım.
Ha bir de ne var bunda biliyor musun?
Hı.
Yeni Wither kafası falan gelmiş. Böyle Wither falan yapabiliyorsun. İçinden Nether yıldızı çıkıyor.
Hı.
Sonra işte Ender Pearl falan var. Onları biliyordur. Kanat var işte. Takıyorsun uçuyor.
Arkadaşlar yeni güncelleme gelmiş. Güzel olmuş. Yani oyun FPS falan da gösteriyor ama sanki biraz oyunun diğer güncellemeye göre daha fazla kasıyor gibime geldi.
Bir kastı bende. Dur.
Şu yeri kaybetmeyelim mi?
Şarjım bitti. Neredeydi?
Şarjı satsana.
Doldurmuyor ki fazla.
Olsun, en azından şarjın azalmaz.
Baksana.
Kendi şarj aleti nerede onun?
Bunun mu?
Aha, o tamam.
O bozuldu.
Bozuldu.
He. Yapis yeniydi.
Nasıl bozuldu?
Ailece kullanıyoruz işte bir tane şarj aletini bozuyorlar.
Uf.
Üç kişi bir şarj aleti kullanınca tabii ki anlarsınız. Hiç denedim mi? Heh, doldurdu. Şunu bitireyim bir ya. Azıcık. Heh. Sen ne topluyorsun?
Bilmem bir şey. Bunun ismini bilmiyorum. Ne bunun ismi?
Nedir taşı?
Nedir taş?
Şunlardan da toplayabilirsin bak. Şu yerdeki şeylerden. Ben aşağı iniyorum, geliyor mu?
Neresin?
Arkanda.
Ha, gördüm. Geliyorum.
Şuradan uzak dur. Ah, yandım. Ya oğlum ya.
Arkadaşlar zombi açık olmadığı için canım gitmiyor. Ama zombiyi bir derece yükseltelim.
Tamam iyi diye.
Ah. Açtın mı?
Aa, benim arkadaş orada.
Açtın mı zombi?
Hı hı. Ne yapar lan?
Onu öldürme. Bak yine yapma hatayı.
Ne yapar lan zibidi? Ya vurdum mu kafaya?
Onlar da sana vursun.
Oo, üstüne bak. O dombik baykuş nerede ya? Bir tane vardı şişko bir şey.
Gel gezelim.
Şimdi yere kaybetmeyelim de gel şurada. Oo.
Şu yerde şey görüyor ya, beyazlı beyazlı. Onları al. XP veriyor. Aa bak ben 11 level oldum.
Aa şey. Şu ucun ismi neydi? Unuttum ama bunu.
Enderman mi?
He.
Öldür onu. Ender Pearl çıkıyor içine. Güncellemede.
Anam. Kayboldu. Neredesin? Kayboldu lan.
Sen neredesin? Aha.
Ben kapının oradayım da o nerede?
Kapı nerede?
Kapı burada yanımda.
Heh tamam gördüm.
Nerede o ya?
Aa burada bir tane var. Öldüreyim mi?
Tabii.
Her an arkamdan gelebilir. Niye ışınlanıyor bu mal ya? Aha. Arkamdan vurdu. Aha. Burada. Böyle. Aha. Geri zekalı. Nerede lan bu?
Nasıl bu?
Bu mu?
Neyse ben kapının oradayım.
Lan kapı nerede?
Kapı benim yanımda.
Ya sen neredesin o zaman?
<laughs> Kapının yanındayım.
Ay.
Sen neredesin ben?
Ya ben kayboldum, o yüzden soruyorum.
Ben de bilmiyorum ki sen neredesin. Sen böyle biraz gez. Hiç bilmiyorum yani şu yukarıdan bir aşağı. Aha dur bekle. Aha gördüm ben seni. Dur bekle orada.
Hı, tamam geliyorum.
Ya üf, gel bizim dünyaya gidelim. Sıkıldım burada. Kendi dünyamız bize yeter. Başka dünyaya gerek. Aa, yanında Enderman yok mu? Yokmuş. Beni bekle.
Tam gidiyordum.
Ya doldurmuyor bu benim şarjı ya. Ama boş ver ya. Başlarım şarjı. Lan.
Nasıl olur mu? Hiç mi?
Ucu bozuk herhalde.
Evet, ben madene iniyorum.
Başka maden bulalım istersen, bak orada daha maden şey çıkmaz elmas.
Zaten bu maden iyice derinleşti. Sen bunun çoğunu gördün mü? Çok çok.
Çektiydik ya.
Ondan sonra ben bir tane tek çektim. Hiç. Ondan sonra da hiç çekmedim zaten bir daha. Ha yo. En son videomu ben sen mi çektiydim?
Hı hı.
Allah Allah, bilmiyorum. Sanki daha. Ben bir ineyim de bir bakayım.
He, ayağım uçtu. Ayağım uçtu.
Gel.
Lan. Ayağım uçtu. Sen biliyordur onu.
Ay ha, çok ayağını uzat, uzatınca gidiyor.
Böyle dokununca böyle şey oluyor hemen. Çok kötü değil mi?
Şu şekilde uzat. Bak gidecek, hemen gidiyor bak.
<laughs> Oğlum çok kötü ya. Hiç sevmiyorum.
Şimdi giderim. Arkadaşlar bayağıdan beri video atmıyorum. Hangi madendeydim, neredeydim onu bile hatırlamıyorum. Şimdi öyle gidiyorum bir yere ama nereye gidiyorum onu da bilmiyorum. Ha buraya. Burası ha.
Demir var.
Hatırladım burayı. Bakayım burası nereye gidecek. Tamam.
Altın alayım mı? Golden apple falan yaparız be.
Aha buldum.
Aa lan. Şş, gel. Oha burada maden var. Bayağı büyük hem de bakmamışsın hiç.
Evet tamam, bakmadıklarım var zaten. Yerini kaybetme yeter.
Gel.
Ben de bir tane başka bir yere indim işte.
Lan oğlum. Ay.
Çok büyük bir maden burası ya.
Sen nasıl buldun burayı ya?
Ya madenin içinde maden buldum ben burada. Öyle bir şey oldu.
Oğlum şuraya bak lan. Oradan fazla demir var lan. Çiçek büyümüş. Ve lav.
Ben de Uf.
Kesin elmas var. %100 elmas var burada. Bulayım mı sana?
Bunu zaten kendi ikimiz için kullanacağız.
Yo, ben tek kullanacağım.
Neyse al tek kullan sen.
Ben. Açamaz değil mi? Ha, hiçbir şey yok ya buralarda. Var da ben bulamıyorum.
Sorun yok. O zombi astı. Zombi gel buraya. O benim iyice kanım acıkmış ya. Şimdi çıkartalım yemek. Oo, küçük zombi velet. Çok hızlı koşuyor bu veletler ya.
Redstone var. Alayım.
Yalnız istediklerini.
Velet zombi.
Aldım. Elmas var, alayım mı?
Al.
Şaka yaptım. Yok.
Aha şey var. Alev buldum. Kesin maden bulacağım burada.
Oha lan, bir sesler var.
Harbiden ben onun sesini açmadım, bir daha çıkacağım. Ha, açıkmış.
Oha. İyi burada yürümemişim.
Ey Allah.
Lapis var, alayım mı?
Al ya istediklerini topla.
Aha vallahi elmas. Bak.
Hı. Hı.
Almıyorum mu? Dursun burada. Tamam.
Aa.
Ya bana ne ya? Ondan... Oha 4 tane bir de.
4 taneden fazladır belki, arkadan da çıkar.
Ve altı boş. Hepsinin. Alayım mı yine?
Al al.
Hiç alamam ya ben. Almıyorum.
İyi zombiler alsın.
Zombinin eli yok.
Nasıl yok var ya.
Oha. Lan kaç tane var burada? Bayağı iyi. Aa, iki tanesi yere şeye düştü, lava. Ben lava düşürdüm birkaç tanesini, bir şey olur mu?
Var mı? Bir şey olmaz ya.
Yok, şaka yaptım. 7 tane. İyi mi?
İyi.
Aa, orada da var. Şaka yaptım. Hayır. Lan. Oh, yanıyordum. Yemek yiyelim. Yolumuzu bulalım. Ben öleceğim. Oh, bir kalple kurtuldum.
Hemen yemek yesin bak ya, karnı aç ya.
Atlıyorum lan. Öleyim de gitsin 7 tane. Yani yalnız ben bayağı uzaklaştım evden. Ne oluyor ya? Şimşek mi çakıyor ki?
Mustafa. Ne güzel elmas buldum değil mi?
Hı hı. Hı.
Atayım mı lava? Aha. Şş.
Ha, bir tane daha buldum.
Ne bir tanesi be. İki tane.
İki taneymiş.
Hadi bismillah. Lan öldüm, öldüm. Öldüm. Ölmedim.
Yanında bir su taşı da bari.
Oha!
Aha, bir tane daha buldum. <laughs> Arkadaşlar bugün çok şanslı Eren.
Ne şansı ya. Öf. Sen beni bilmiyor musun ya? Sor Feyza.
Aha, bir tane daha maden buldum. <laughs> Diğer madenin yanından çıkmışım daha. Ben de buldum diye sevindiydim. Ama uzunmuş da ya.
Oha! Oğlum ya, oğlum bu bal değil ya. Bu bal değil ya. Bal olsaydı çıkar. Hiç bu kadar çıktığını görmedim. Bal değil. Oğlum 11 tane buldum. Bal mı şimdi bu?
Ben de 12 tane buldum.
He?
12 tane. Ama bu bölümde de geçenki bölümde de öyle bir şeydi.
Bir şey diyeyim mi?
Hı.
Kaç tane oldu? 23 mü? Elmas set.
Oluyor mu?
Oluyor.
Ne yaparız?
Ya ne elmas seti ya? Anlamı uğraşacak. Kılıç falan yaparız. Elmas set yapınca ne oluyor? Birinci mi oluyor? Hem daha bir tane yetiyor. Tamam, balım bu kadar. Daha çıkmaz. Bal değil. Çiçek çakıyor. Eve gidelim mi artık?
Tamam, şunu toplayalım.
Gerçi daha nasıl eve gideceğimi bilmiyorum da ben. Kayboldum büyük ihtimalle. Yine de biliyor musun? Bu mu deseler, bilgisayardaki mi deseler, bilgisayardakini tercih ederim. Öyle gördüğüm bütün altınları alsaydım şu an altın elma yapardım.
Hı, bu da bitmedi ya. Şu bilgisayardaki gibi oluyor ya, şu ekranı şöyle sen bilgisayardaki gibi şöyle çapraz oluyor. O nasıldı ya?
Ne? Çarpmaz mı?
Şöyle çapraz bilgisayardaki gibi oluyordu ya, fare gibi. Sanki fareyle oynamışsın.
He.
O nasıldı? Ayarlardan bir yerden yapalım. Hı hı.
Yapacağım mı? O güzel değil ya. Çok kötü o.
Bir yapsana ha şu herhalde ki. Şu herhalde değil mi?
O güzel değil, emin misin yapmak istediğine?
Bir bakarım da. Ben nasıl istedim sana.
Hatırlamıyorum ki ya.
Neyse bulamadım. Burada bitmedi ya.
Ve yeni bir maden daha.
Hmm.
Bıktım bu madenlerden. Oğlum maden bulmaktan soğudum lan.
Ve ben de buldum bir tane.
Ve kocaman bir maden.
Hmm.
Daha.
Ha, ben bulmamışım ya.
Bu maden uzayıp gidiyor. Bunu kim buldu?
Ben buldum.
Aferin sana. Çok iyi bir maden bulmuşsun. Git git bitmiyor. Benim yemeğim tükenmek üzere. 10 tane kaldı. 12. Şu karpuz dediğin var ya, o yenmiyor.
Şey açık değil mi oğlum? Hı. Nasıl yenmiyor? Ben yenmiyor. Allah!
Öldün tamam. Öldün, geçmiş olsun.
Harbiden mi? Aha!
<laughs> Yarım kalple.
Son anda kurtuldum. Uf arkadaşlar. Ölseydim var ya.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Geçtim.
Ben buradan nasıl çıkacağım ki?
Ben vallahi yukarı doğru kazmayı düşünüyorum.
Allah tam taşım ya.
Çünkü bulamam. 2 saat arasam da.
Zor değil ya, bulursun.
3 tane maden keşfettim. Hepsi de ayrı ayrı yolları var. Biraz zor bulurum. Aa, bulurum. Hem de çok rahat bulurum. Hadi gel, ben eve gidiyorum.
Ben de bulursam ben de gelirim.
Aa, ismini gördüm.
Bakayım ben seninkini göreceğim mi?
Hatta yanına geleyim.
Ha gördüm.
Aa, zombi. Küçük velet zombi. Şaka yaptım. Öldü. Öldüm. Öldüm. Binde bir öldüm. Öldüm mü? Su. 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 Su.
Hayır.
Benim öldüğüm yeri biliyordur.
Hayır.
Hiçbir şey. Benim ismimi görmedin mi?
Gördüm ama nerede olduğunu görmedim.
Oraya doğru git işte.
Neredeydi? Ha dur tamam.
Lav vardı bir yerde.
Aha burası.
Tamam, al onları.
Alamıyor mu?
Alabiliyorum. Hayır, alamıyorum. Acilen bir tane sandık yapmam lazım.
Çabuk yap, çabuk çabuk çabuk. Daha ben nereye gidiyorum ya?
Sandık da mı yapamıyorum? Bir şeyler atayım bari.
Daha yapsana. Nasıl yapamıyorsun? Ya bak.
Eren.
Sakin ol, sakin ol. Git o crafting table almaya çalış.
Bilsin yana basacağım.
Bak. At bunu da.
Aldım.
Heh, koy.
Hı.
Al sandık. Şimdi sandığı almaya çalış. Şu yerden. At.
Hay senin.
Hadi gidecek eşyalar gidecek. At.
Dur tamam dur.
Heh.
Hı.
Al koy koy. Üstünde ne varsa hepsini koy. Elmaslar gitmesin de ne oluyorsa olsun. Tamam. Ben şu işe uzatayım. Oha. Tablet kapan. Bay bay.
Şarj mı bitti? Takaydın şarja.
Taktım işte.
Ay küçük velet pezevenk.
Tövbe.
Ben küçüleyim. Tamam tamam.
Orayı kesersin diye ümit ediyorum. O şeyi.
Ha bir şey olmaz. <laughs> Tamam arkadaşlar. Bir şey tamam. Arkadaşlar videonun da böyle sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın, like at. Abone olmayı unutmayın, like atmayı da unutmayın arkadaşlar.
Like.
Görüşmek üzere.